Herkese merhaba. Ee, özellikle hipoglisemi anlarında nelere dikkat etmemiz gerekiyor vesaire. Hani bu noktalarla birkaç bilgi veriyor olacağım size ama birkaç bilgiden de kastım aslında GlucagenHypokit'le ilgili bilgi veriyor olacağım sizlere. Ee, birçok ailede sosyal medyada gördüğüm kadarıyla e, GlucagenHypokit sürekli ve sürekli insanların yanlarında taşıdığı bir insülin gibi bir aparat olmuş. Şöyle söyleyeyim sizlere. Ama benim e, naçizane önerim bu GlucagenHypokit'i sürekli yanınızda mobil bir şekilde taşımanızın bence bir anlamı yok. Neden? Çünkü hipoglisemi anlarında birey bayılmadığı sürece ya da işte atıyorum kan şekerini ne yaparsa yapsın yükseltemediği anlarda ve baygınlık durumuna moduna geçme durumundaysa kullanılabilecek bir şey aslında. O yüzden de hani GlucagenHypokit'i sürekli yanınızda, işte atıyorum çarşıya gittiğiniz zaman yanımda GlucagenHypokit olsun. Ya da kısa bir seyahate çıktınız, örnek veriyorum. Bir saatlik bir yere gittiniz, geri döneceksiniz aynı gün içerisinde. Yine yanında GlucagenHypokit olsun diye bir şey yapmanıza bence gerek yok ama tabii ki de yine doktorlarınızı, hemşirelerinizi dinleyin. Bu işin ayrı tarafı. Ben bugüne kadar GlucagenHypokit'i ya seyahatlerimde yanımda götürdüm, yani uzun süreli konaklama yapacağım zamanlarda yanımda götürdüm ya da evimde buzdolabının yine yumurtalık kısmında muhafaza ettim. Çünkü dediğim gibi dışarıdaysam ve yatılı bir yerde kalmayacaksam ve ayakta olacaksam sürekli ve hipoglisemi anını hissedebiliyorsak e, pratik bir şekilde zaten kan şekerimizi meyve suyuyla ya da işte e, glisemik indeksi yüksek besinlerle zaten yükseltmeye çalışıyorum. O yüzden de bayılma ihtimalim çok az olduğu için GlucagenHypokit'i yanında taşımanın bir mantığı yok. Ama tekrar ediyorum, konaklamalı bir yere gidecekseniz ya da evinizdeyseniz, zaten evinizde yaşıyorsunuz. Dolabınızda sürekli ve sürekli GlucagenHypokit bulunmasında bir sorun zaten yok. GlucagenHypokit'i taşırken de insülin gibi sıcaklığı belli bir noktada muhafaza etmeniz gerekiyor yine. Ee, okumuşsunuzdur diye düşünüyorum ama GlucagenHypokit'in şu gördüğünüz etiket kısmında özellikle zaten yazıyor. iki ila sekiz derece arasında buzdolabında muhafaza etmeniz ya da e, buz kasetleriyle ya da insülin taşıma cüzdanı gibi bir şeylerle taşıyorsanız onun içine de koyabilirsiniz zaten. İnsülin gibi dondurmamanız lazım, en önemli nokta. Yani kesinlikle ve kesinlikle derin dondurucuya koyayım, iki ila sekiz derecenin üstündeki bir sıcaklıkta muhafaza edeyim derseniz orada sıkıntı yaşarsınız. Yoksa GlucagenHypokit'i o durumda donmuşsa direkt çöpe atmanız gerekiyor. Ee, dediğim gibi hipoglisemi anlarında GlucagenHypokit bizler için önemli ama ya baygınlık durumunda ya da e, baygınlık durumuna geleceğimiz anlarda şekerimizi yükseltemiyorsak kullanabileceğimiz bir şey. Naçizane önerim GlucagenHypokit ile ilgili bu, bu şekilde bir detay. Ee, bu vesileyle de hipoglisemi anlarında GlucagenHypokit'i de az da olsa sizlere anlatmış olduk. Görüşmek üzere.